Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere alabileceğiniz en uygun fiyatlı fiyat performans bıçaklarını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ilk sırada Shadow Daggers Auto Treni'yi tercih ettim arkadaşlar. Tabii ki savaş görmüş yüz on dolar civarında fiyatları, yüz on üç dolara da görevde kullanılmışını alabiliyorsunuz. Fakat savaş görmüş daha siyah, daha karartılı olduğu için bunu tercih etmek istedim. Çok da güzel duruyor. Kombinleyebilirsiniz eldivenlerle vesaire. Bayağı tatlı bir bıçak. Sırada God Knife Black Laminant var. Tabii ki bunu da arkadaşlar savaş görmüş tercih ettim. Bunun da nedeni aynı şekilde daha siyah olması. Zaten hani Black Laminant olduğu için fabrikadan yeni çıkmış veya savaş görmüş olması çok önemli değil bizim açımızdan. Görüntü daha önemli olduğu için ve bu serideki amacımız da görüntüye yönelik olduğu için ben savaş görmüşünü tercih ettim. Bence daha güzel duruyor. Tamamıyla sebebi bu. Survival Knife'de ise arkadaşlar Urban Masked tercih ettim. Field Tested yüz on dolar civarında. Çok tatlı görünüyor. Bayağı da fabrikadan yeni çıkmış gibi duruyor. Tam bir fiyat performans bıçağı. Eğer Survival Knife'dan hoşlanıyorsanız kesinlikle bunu öneriyorum. Sırada Paracord Knife var arkadaşlar. Stained Field Tested tercih ettim. yüz yirmi dolar civarında fiyatları. Yani zaten yüz dolar yüz yirmi dolarlık bıçaklar artık çok ucuz. Bilginiz olsun. Hani laf etmeyin bana bundan dolayı. Çok tatlı görünüyor. Yani yüz yirmi dolara muhtemelen görsel olarak en iyi duran Paracord Knife diyebiliriz. Kombine edebilirsiniz. Gayet tatlı, hoş bir bıçak. Huntsman Knife'ı Sourced. Artık bunu okuyamıyorum arkadaşlar. Siz biliyorsunuz ne demek istediğimi. Bunu Well-Worn tercih ettim arkadaşlar. yüz yirmi dolar civarında yine fiyatı aşağı yukarı. Bunlar bu arada Steam fiyatları değil arkadaşlar. Site fiyatları, bilginiz olsun. Bunun da görüntüsü tabii ki lekeli gibi duruyor. O yüzden hani buna çok takılmamanızı rica edeceğim. Çünkü bu fiyata anca bu oluyor. Ama bence gayet fiyatına göre tatlı duruyor. Eğer avcı bıçağı seviyorsanız kesinlikle tavsiye edebilirim bu fiyatlarda. Sırada Navaja Knife var. Crimson Web tercih ettim. Bu çok güzel görünüyor. Ben zaten Crimson Web'i genel olarak seviyorum. Çok güzel bir skin. Well-Worn tercih ettim. yüz on dolar civarında seyrediyor fiyatları. yüz on bire de bulabilirsiniz. yüz yirmi dolara kadar o aralıkta bulabiliyorsunuz. Çok kaliteli duruyor. Ne bileyim ben bayıldım. Yani keşke bunun yanına ekrandaki gibi bir de kırmızı eldiven alabilirseniz harika olacaktır. Görsel zaten anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Videoya geçmeden önce size hesap nokta com nokta tr'den biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle C S oynayanlar için müthiş bir haberim var. Site içindeki tüm C S ürünlerinde yüzde sıfır komisyon var. Yani eşyanı satarken kesinti derdi yok. Ayrıca her hafta yenilenen ve tamamen ücretsiz çekilişler var. Şansını denemek isteyen herkes sadece bir tıkla bu çekilişlere katılabiliyor. Daha da güzeli tüm oyunlar için en uygun fiyatlı ürünler hesap nokta com nokta tr'de. Buna ek olarak yedi yirmi dört aktif canlı desteği mevcut. Hemen göz atmak istersen linkim açıklama kısmında. O zaman videoya geçelim. Shadow Daggers Lore Field Tested tercih ettim. yüz yirmi dolar yine fiyatı aşağı yukarı. Arkadaşlar bu çok güzel görünüyor. Bu da tabii ki tam kombinlik bir bıçak. Fakat bu kombin yapmasanız bile çok tatlı durabilen nadir bıçaklardan. Çünkü renkleri daha açık ve tamamıyla bıçağın kendisi renkli olduğu için gayet hoş duruyor. Yani yüz yirmi dolara bu kadar renkli bıçak, her yeri renk olan bir bıçak alamazsınız muhtemelen. O yüzden tercih edebilirsiniz. Bowie Knife Forest D D Pad'le devam ediyoruz. Field Test'i tercih ettim. yüz yirmi dolar civarında fiyatı.
Eldiven, ucuz bir eldivenle kombinlerseniz harika görünüyor. Kombinlemezseniz de Bowie Knife'ı zaten ben hani önceden beğenmiyordum ama bu sıralar gayet hoşuma gidiyor. Alabilirsiniz. Renk olarak da tip olarak da sizi tatmin edecektir. Çünkü çok çizik vesaire gözükmüyor Forest D D P skin'de görmüş olduğunuz gibi. O şekilde ve pala bıçağı yine Shorshit mı artık bunu okuyamıyorum ben ya. Bunu bir öğrenmem <laughs> lazım bu arada. Bunu savaş görmüş tercih ettim. yüz on yedi dolar civarında fiyatı. Arkadaşlar şundan dolayı savaş görmüş tercih ettim. Görüntü olarak sanki bıçağın kendisi bu şekildeymiş gibi düşündüğünüz zaman psikolojik olarak harika duruyor. Yani nasıl söylesem bıçağın normal skininin bu olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Böyle düşünürseniz harika duruyor. Tam bir fiyat performans bıçağı. Ben bayıldım. Ben zaten ne bileyim hani pala bıçağı da seviyorum bu ara. Ben de anlamadım. Eskiden sevmiyordum ben <laughs> bunları. Gayet tatlı. Ya bu arada yüz yirmi dolardan bir tık daha pahalı olabilir. Şu an fiyat listesine güncel haline baktım da bir tık daha tuzlu olabilir. yüz yirmi beş yüz otuz dolar civarı. Haberiniz olsun. Ursus Knife'ı Safari Mesh tercih ettim. Field Tested yüz yirmi dolar civarında fiyatları arkadaşlar. Yani gayet tatlı görünüyor. Ya ben Safari Mesh'i sevmiyorum. Bunu sırf açıkçası Ursus Knife hani koymak için videoya koydum. Ben Safari Mesh normal çok beğenmiyorum ama hani yeşil bir eldivenle çok güzel duruyor. Ama yeşil eldiven çok hani aşırı sanki bıçak olmasa daha iyi dersiniz <laughs> yani. Haberiniz olsun. Yine Shadow Daggers bu sefer Freehand tercih ettim. Field Tested yüz on dolar civarında arkadaşlar fiyatları. Bence çok güzel görünüyor. Mor bir de eldiveniniz varsa doyum alamazsınız yani. Hakikaten harika gözüküyor. yüz on dolara bence görsel olarak duran en iyi bıçak. Fakat Shadow Daggers tartışılır bir bıçak. Çünkü bir animasyonu yok, bir şey yok. Çok fazla yok. En azından benim beğendiğim şekilde yok. Yani o tamamıyla sizin elinizde olan bir şey. Ben beğendim. Sırada Gut Knife Damascus Steel var. Field Tested tercih ettim. Minimal da alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat Field tercih etmemin sebebi bir tık daha karartılı bir gri oluyor bu. Minimal olduğu zaman daha açık bir gri oluyor. Ben Field'ını daha çok beğendim. Ve elimdeki eldivene görmüş olduğunuz gibi daha çok yakışıyor bence. Ya bir tık arkadaşlar bu kombinasyon videosu gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Hani elimde görmüş olduğunuz böyle daha tatlı görünsün diye böyle eldivenler seçtim bunlara. Haberiniz olsun. Tatlı bir bıçak. Sırada Survival Knife Safari Mesh var. Field Tested yüz dolar. Hakikaten bedava. Gidin alın abi. <laughs> Neyse işin makarası bir yana arkadaşlar. Genel olarak Safari Mesh'i beğenmiyorum. Fakat bu hani dediğim gibi elinize bir eldiven varsa yeşil eldivenle vesaire çok güzel kombinasyonlar çıkabiliyor. Survival Knife de hani Survival Knife'ı beğendiğim için böyle bir şey koydum. En uygun fiyatlı da buydu yani. Açıkçası çok araştırmadım çünkü çok ucuz değil Survival Knife'lar. Sırada yine bir Navaja Knife var. Buna bayıldım. Neden bilmiyorum ama Navaja Knife Forest D D Pad Field Tested tercih ettim. seksen sekiz dolar civarında fiyatları. Buna şundan bayıldım arkadaşlar. seksen sekiz dolara bıçak yok. Hani ve olan da bence Safari Mesh'lerden çok daha güzel gözüküyor. Yani Navaja Knife benim için açıkçası Navaja Knife'ın zaten şeyi çok önemli değil. Hani rengi vesaire çok önemli değil. Bu gayet güzel benim için yani. Fazlasıyla işimi görebilecek bir bıçak. Sırf bıçağım olsun diyorsanız hani ne olursa olsun önemli değil vesaire diyorsanız hani diğer yüz dolarlık bıçaklardan ziyade ben bunu da tavsiye edebilirim yani. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.